Evet arkadaşlar, bugün bir video daha çekiyoruz. Pokemon UnifiedMinds 10 tane kart çıkacak. Hemen açalım. Oo. Bunlar da hep parlak mı? Yok. Oo. Çok güzel çıktı. Evet, bu serideki çıkan kartımız da bu oldu. Güzel. Renk güzel. Bunları da koruma altına alacağız. Sonrasında korumayı aldığımız zaman da size göstereceğim. Beni izlemeye ve takip etmeye devam edin dostlar.